Mənə bax bir dəqiqə. Bunu sən mənə de ne?
Önlük takın. Yo yo, kimse zehirlenmeyecek, rahat olun.
Özümüz yiyeceğiz da.
Zehirlensek de kendi yemeğimizden biz zehirleneceğiz arkadaşlar. Uy, susamlar hepsi düşmüş.
<laughs> Bir dəqiqə. Tamam.
Erhan!
Hoş geldin.
Niye hepsini yapıyorum? Hepsini yapayım da.
Aa,
Tamam.
Ne yapacaksınız?
Yemek pişireceğiz.
Her yemek yapıyoruz.
Siz bugün ne kadar büyümüşsünüz?
Niye onu biraz daha yakına getir.
Hoş geldin. Hoş gördük.
Tamam, sakin ol.
Yakın getireyim.
He.
Tamam.
Tamam. Stop, stop, stop.
Bəs. Tamam.
Stop Luvritan.
Ne yemeği?
Stop.
Ne yemek yapacaksınız?
Niye hayatım süzgeç var.
Evet hayatım.
Süzgeci getir. Getir senin o Allah'ın kitabına koy.
Tabii ben buradan şimdi neyi nasıl bulacağım?
Süzgeç yoksa ben kendi yöntemimle yıkayacağım.
Sen evet canım, eğer zahmet olmaz.
Abi kendi yöntemimle yıkıyorum.
Yöntemlerinle yıka bence.
Demokraside hiçbir zaman çare tükenmez.
Düşen! Boy! Ezilmiyor mu onlar Furki? <laughs> Hepsini yere döktü.
Ne alaka? Evet.
Ay Furki yapma öyle.
Niye bunu pişireceğimiz tencereyi de verebilirsin.
Yaxşı.
Ver.
Bir dakika ama...
Neyse ciğerlerimizi tekrar falan.
<laughs>
Biraz heyecanlandık arkadaşlar yoksa.
Bu... Evet.
Getir o tencereyi, getir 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 getir.
Tamam.
Aa, o leğeni getir, onu getir da. Senin o Allah'ın kitabına kurban, getir da.
Bir dakika.
Ciğerler de tavuk ciğeri arkadaşlar, yanlış anlamayın.
<laughs> İnsan ciğeri olmayacak ya. Düşen. Evet, Furki ciğerlerimizi yıkıyor. Ben bir saçlarımı toplayayım, ellerimi yıkayayım, geliyorum. Tamam mı?
Biraz ciğerlerin kalp de var içinde, içlerinde kan var arkadaşlar. Onları mecbur yıkamamız lazım da.
Haydi.
Acaba sağ. İkide bir ardı etmeli. Sana.
Şu kalpleri temiz yıkayalım ya. Bunlar hepsi kandır içi ya. İyi.
Ne oldu?
Kalplerde kan var niye? Bunları sıkırım, kanları çıkıyor.
Bu Furki çok detaya girme istersen canım.
Var. Tamam. Neyse. Zaten kaynayacak. Kaynadı mı mikrobu ölüyor. Elimize yıkamışız arkadaşlar. Sonra kimse demesin <laughs> elini yıkamamış. Elim.
Müşen, Furki iş başında. Ay Furki, ben ne yapayım?
Ha.
Bana bir şeyler söyle.
Tencereyi ver. Tencereyi ver hayatım.
Tamam. Buyur hayatım.
Tencere ver, bir su çalkalayayım içine.
Ne yapıyorsunuz ay chat? Cezene Furkan Avluç'la.
Çek. Gösteriyor musun?
Narahat olma Nurlan, narahat olma. Narahat olma.
Niye bunun üstüne musluk suyu ekleyeyim yoksa şu suyu?
Hə canım. Bu suyu ekleyelim.
Bu suyu ekle.
Bir dəqiqə sən onu yere koyma. Bir dəqiqə. Narahat olma.
Hızlı ol.
Hızlı.
Hızlı.
Ne olur mən tələsitmə də əlim ayağım.
Hızlı insanlardan hep hoşlanırım da.
Vay.
Ha.
Ben hızlı olmasam benden hoşlanmayacağım.
Sen çok hızlısın. Ne alaka niye? Yani iş konusunda diyorum.
Hə.
Evet.
Evet, evet.
<laughs> Kaldır onu.
Oy.
Kaldır senin o ellerini.
Bir dəqiqə. Aşağı qoydum, mən onu nətər qaldırım?
Böyle koy da.
Qoya bilmirəm. <laughs> Furki, çok kötü bir tarafa dönüksün şu an.
Koy şu an durumum bile iyi değil.
Chat kusura bakmıyor.
Tamam yeter, yeter.
Tamam. <laughs> Bir dakika. Ortalığı batırdık biraz.
Abi ben bir kere daha su tutayım buna ya.
Yemin et bir şeyler çıktı.
Hoşlanmıyorum niye ya?
Bu arada titiz çalışmamız lazım.
Bir kere de temiz suyla yıkıyoruz arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Bir daha dökelim o zaman. Bunun niye bu kadar kanları çıxır? Ha Furki?
Ya yıkanmamış ki. Bunu adam oraya koyuyor, sen yıkayacaksın da.
Evet, bir dakika bana yol verebilirsen.
Dök. Dök.
Çünkü bilirsin.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Şu an çok kötü durumda.
<laughs> Hadi çıldırtma. Tamam.
Bes.
Biraz daha koy.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bes.
Tamam.
Çok oldu ha. Neyse suyunu da içeriz.
Kan. Saçmalama.
Suyunu da içeriz. Abi. Ciğerlerimizi koyduk arkadaşlar buraya. Suyunda kaynayacak şimdi. Evet, tek tek yandıracağım.
Ben onları yıkayayım.
Bunun kapağı nerede? Ne yıkayacağım?
Onları. Soymam da lazım. Bunu soymam lazım.
Aynen.
Soyayım onları.
Dördünü de.
4 çok değil mi? Ne kadar soyayım?
Nasıl yapsak?
Evet şef şu an düşünüyor.
Bir dakika düşünüyorum.
Evet arkadaşlar bakalım CZN Furkan.
Arkadaşlar bir 13 defa herkes tıklayabilir mi?
Chat herkes bir ekran tıklıyor.
He, başka bir şey yok.
3 tane besti.
Tamam, 3 tane.
3 tane.
Tamam. 3 domates, 5 biber.
Oha!
Ha, acı olsun.
Olsun ama o biberler acı mı bilmiyorum.
Tamam, bir söz söyleyeceğim ama sana demiyorum.
Tadını...
Sana demiyorum. Sadece sözü diyorum. Acı bize işlemez bacı. Sana demiyorum yani lafın şeyi odur. Ne? Baytet!
Ağıllı ol, ağlını almayayım senin.
Kimin aklını alacak?
Sen ağlını alırım.
Valla.
Ağıllı ol, ağlını almayayım seni.
Tıpkı benim senin aklını aldığım gibi mi?
Aynen.
O zaman biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.
Sen hiç bu yemeği pişirdin mi yoksa ilk defa mı pişiriyorsun?
Ben yemeği ilk defa değil, ben çok pişirmişim. Yalnız benim milli tecrübelerim. Arka, ola tuzu dökeceğim kardeşim. Bir dakika da.
Bir durun da, bir durun.
Ola daha tüpü yapmamışım tuz.
<laughs>
Bir dakika da. Tuz gölü mü burası? Dur bir kaynasın. Tuzunu da koyacağım, arpasını da koyacağım.
La havle ve la kuvvete illa billahi azim ya.
İlla billahi azim ya.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Tatlım.
Efendim canım.
Doğrama tahtasını ver bana.
Bir dakika.
Ver senin o Allah'ına kitabına kurban. İnşallah yoktur demesin.
İnşallah vardı da şu an nerede göremiyorum. Bir dakika. Bir dakika. Tapabilmirəm. Bir dakika.
Var mıydı?
Evet, tabii ki de. Mama!
Mama değil, ana ya.
Mama!
Ona ana diyeceksin.
Ana! Burada, burada, burada.
Ver. Bir dakika, çekil, çekil, çekil. Çekil, kanman sıçramasın sana.
Hepsini birden doğrayacağım. Öyle saçmalama. <laughs> Boy.
Ben askerdeyken de bir...
Şimdi bir şey yap.
Ne?
Bırak bunu.
Bana bir tabak ver.
Şimdi bunu bırak. Acı mı?
Hiç değil.
Yemin.
Vallahi.
<laughs> Demek ki acı olmayacak yemeğimiz. Ben sana ne verim? Tabak.
Tabak ver.
Tamam.
Zalimin oğlu da doğruyor kardeşim.
Ya vallahi.
Kasap idim ha eskiden.
Neydi?
Kasap.
Boş boş konuşma.
Gerçekten.
Furki, elim çatmır.
Elin çarpmıyor mu?
Elim çatmır.
Bekle.
Ay.
Bekle senin o elini.
Çarptı.
Çarptı.
He. <laughs> Boy. Biberler havada uçuşuyor. Oha. Şan! Yapma, yapma sakın onu.
Bunu yapmayayım.
Sakın onu yapma.
Evet, evet.
Sakin ol. Şan! Evet arkadaşlar, Furkan Usta'yla yemek pişirmeye devam edirik.
Furkan Usta'yla akşam zehirlenmesine hepiniz hoş.
Furkan Usta'yla akşam yemeğine hoş gelmişsiniz. Her birinizi salamlayıram. 9900 kişiden rica edirəm ki, Live Fest yarışmasındayıq. Ona görə də kurdele, gözlük, nə bilim, Live Fest'ə ait hədiyyələr atsanız çox sevinərəm. Gül falan atmayın. Live Fest hədiyyələri atın sizə zəhmət.
Atı bilməsəniz də xoş seyirlər, xoş izləmələr, tıklamanız bəs eləyər. Çox təşəkkür edirəm. Evet arkadaşlar, bugün menümüzde ciğer var. Furki'nin ciğer, daha doğrusu tavuğun ciğeri Furki pişirir. İnşallah güzel olar. Evet, şimdi ne yapıyorsun Furki? Ay, soymadın onu, soyman lazım.
Bir şey olmaz.
Hayır hayır, kabukları çok kötü olacak onun, istemiyorum.
Oğlum.
İstemiyorum deyirəm, olmaz. Onu soymamız lazım bir dəqiqə. Ay, biberleri yere düşürmüşsən. Kaç, kaç erkek işiyle gelip burada babamın.
Ulan sus.
<laughs> Bir dəqiqə.
Sus.
Bir dəqiqə, mahvettin ortalığı. Ya biraz temiz çalışsana ya. <laughs> Bu ne biçim iş? Ha?
Ulan onu oraya suyma oğlum.
O istəmirəm onu.
Ulan onu buraya koyacağım.
Bunu məhv elədin. Bu nədir? Məhv elədin.
Ne demek istemiyorum? İstemiyorum ne demek istemiyorum? İstəyirsən. İstəyirsən ne demek istemiyorum?
Olmaz, bunun qabıqları çıxacaq sonra qaynayandan sonra pis olacaq, bilirsən.
Ulan ne alaka evlat?
Evladım nə də?
Hayatım yani.
Vay.
Sinirleniyorum ama.
Ağzına gələni danışma, əsəbləşdirmə məni.
Hmm.
Git sen başqa işlə məşğul ol.
Ne?
Git sen
Ola ben yapıyorum bugün yemeği.
İşte de git sen mesela onu karıştır.
He.
Ha.
Daha kaynamadı.
Bunu ben yapacağım. Git sen biraz sohbet elə insanlarla.
He tamam. Arkadaşlar hoş geldiniz. <laughs> Kaç beğeni olmuş? Abi yemin ediyorum herkes 10.000 kişiyiz. 50 defa tıklasa tamamdır. Sizden ricam 50 defa tıklayın. Beğeni 1 milyon olsun. Neşemiz yerine gelsin da. Tabii. Ben ne yapayım? Ben de iş yapayım da.
Aynen iş yap.
Evet, boş durmayayım. Bunları düzeltmemiz
Aa, sen ne güzel iş yapıyorsun öyle.
Tuzu koyar. La ola tuzu koyacağım kardeşim.
<laughs>
Nedir senin bu tuz devra şeyi?
De.
Sana kaya tuzu vereceğim sabaha kadar. La havle ve la. Hadi sen de çabuk piş ya.
Estağfurullah. Ula 10 dəqiqəyə pişər mi o deyirsən ki?
Ha.
Bir dur da, bir dur.
Senin de elin hamaratlı ha zalimin kızı. Senin şapşın.
Öyleyimdir. Sadece göstermirəm heç kimə.
Ha.
Evet. Sanki bilmiyormuşum gibi yapıyorum.
Öyle mi?
Test edirəm, deyirəm görəsən Furki Efendim?
Şşş, bana bak. Fazla tatlı olma yoksa seni de şu yemeğin içine koyar yerim ha.
Boş boş danışma. O yemək acı olmalıdır.
Seni de bu yemek acı olmalı ama senin tatlı yerine koyarım bu yemeği.
İstəmirəm.
Acı olan yemeği tatlıya çeviririm seni oraya koyarak. Evet, çıldırtma beni.
Çıldır Furki, çıldır Furki, çıldırma Furki.
Küçük küçük doğrama, böyle büyük doğrama.
Yaxşı.
İstəmirəm, istəmirəm deyir ya.
Tamam, böyle doğramışam.
Haşlama tavuğu. Ya ciğer haşlama kim demiş olmuyor? Abi ben haşlıyorum kardeşim.